Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Crital Ops oynayacağız. Kaç gündür Crital Ops çekmeye çalışıyorum. Şimdi oyuna yeniden giriş yapmayı deneyeceğim. Neden? Çünkü oyun kastı. Kastı oyun kastı. Oyuna yeniden giriş yapacağım. Hemen oyuna yeniden giriş yapalım. 1001 hata Google Play abi. Bekleyin. Evet aynen. Heh, geldi. Özel oyunlara gelelim. Evet. Binde bir adaletli jailbreak. Team Bridge. Harbi jailbreak inşallah. O kaç gündür arkadaşlar şey videosu çekmeye çalışıyorum. Neydi bunun adı? Ne deniyordu lan? Ha, Crital Ops videosu çekmeye çalışıyorum 2 gündür. Çekemiyorum. İnşallah bu da olur inşallah. Hadi bismillah diyelim. Oyunumuza bakalım hemen. Açıl, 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 açıl. Ha bu arada bazılarınız demiş İMH port diyor ya, onun yanında böyle 3 harfli şeyler çıkıyor. O arkadaşlar. Söyleyeyim. Onlar kod öğrendim. Hemen gol aşağına gidelim. Doğmuyoruz. Küfür var. Küfür var. Çıkıyoruz hemen. Evet. Bir HP Snip diyecekmişim sandınız değil mi? Bu sefer farklı. Bir HP hemen şöyle bir HP Deagle olacak arkadaşlar. Bir HP vs AK. Her takımda AK olacak. Diğer her şey kitle arkadaşlar. Diğer her şey kitle.
Hemen harita boot. Hemen boot seçelim. Gördüğünüz gibi sadece Deagle ve bir hemen gel. Hemen şuraya yazalım. Bir HP AK 47 gelin. Bir HP AK47 AK47 ölüm oyunu bot. Her şey ayarlandı ve girelim. Şimdi AK var bunda. Farklılık olarak AKM. Aa, dur. Oyundan ayrıl diyelim. Şeyi azalt, tam yapmadık. 8'e 8 yapmadık. Ne? Biri tabanca mı? Biri snap gelin bıç yok. Bıç yok. Bekle. Ha bu arada biz bir sosyale gelelim arkadaşlarımız. Çevrim içi. Kadir. Kanka kanka. Kadir. Oyun içinde şu an. Katıl bakalım. Evet, giriyoruz Kadir'e. Hadi bakalım. Kadir seni Kadir. Yayın yapmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Yayın yapacağız bugün. Kamık. Kank. Kank. Kadir. Ben dün oynadım. Kadir, ben dün oynadığım çocuk.
Kadir'in canı kaç? Onu merak ediyorum. Yemek yiyeceğim dedi, çıktı gitti. Kimsede komutlar yok. Ben hemen. Ben terörist diyor. Tamam.
Breach wins.
The Breach kazandı. Kazanan yok. Tamam. Oyundan ayrıl ya. Oğlum Lami yok hala girmemiş ya. Lami. Lami Lami. Lami hala girmemiş, neyse. Hemen bir ne yapsak oğlum? Bekle. Sosyal diyecektim. Sosyal arkadaşlar çevrim dışı aynen. Özel oyunlar. MVP dünya rekoru videosu has. Ne? Ne? <laughs> MVP dünya rekoru mu? Tamam, geliyorum. Video onlar da video çekiyormuş. Kanalın adını söyleyeceğim.
The Breach'e katıldık. Evet, ulusal turnuvadayız şu an. Abi harbi ulusal turnuvadaysak. Abi harbi ulusal turnuva kesin bu ya. Çok güçlüler. Tigre'yi alalım. Tigre. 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 Tigre'yi alalım. Bekler. Hemen AK-47'yi al. AKM'yi al. Ak, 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 ah be. M4'le oynayacağız maalesef. Aa, dur dur dur, onu öldürmenin bir yolunu biliyorum ben orada. Yukarıda bir adam var. Bak o. Onu öldüreceğim arkadaşlar. Onu öldüreceğim. Onu öldürmeden bana rahat yok ha. Aha, öldüreceğim. Aynen öldürdüm. Ali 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 diye biriymiş. Abi bu ne, ulusal turnuvadayım sanki. Lan oğlum yolum karıştı. Yuh. Tüfekler. Ak ak al ak al ak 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 47 al, ak 47 al, ak 47 al. Oğlum bugün ne aksiyonlar var oğlum. Kadir. Kadir!
Kadir. Dur Kadir. Kadir. Hani yemek yiyordun? Hani yemek yiyordun? Hani yemek yiyordun? Yamak yiyordun. Evet, Kadir oynadı dedim, yedim. Tamam. Of. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Hile uçla. Buradan çıkacağız oraya. Hani adam yok. Allah. O zaman pompalımı Süper 90'ı alalım. Çık çık. Bir yıldır oynuyorum lan. Adamlar 6 yıl oynuyormuş. Hadi görüşürüz. Ya beni nasıl fark ettin? Bedenim sıkıştı. Kim oda kurucusu lan harbiden? Aktan çıktı. Oğlum, oda kurucuları mı çıkıyor yoksa?
Coalition wins.
Oğlum benim. Arkadaşlar MVP videosuymuş. Yani bu özel savaş videosu çekiyorlarmış. Şimdi bakın oda kurucusunun ben kim olduğunu öğreneceğim şimdi. Oda kurucusu çıkmış. Kaçmış oğlum. Oda kurucusu kaçmış. Çünkü oda kurucusunun 3 tane kalkanı olmalı. Çıkır Red zaman açımına uğradı. Deagle'lan arkadaşlar tek atıyoruz bu arada. Onu fark ettim. Deagle tek atıyor. Bir yıldır oynuyorum şu oyunu. 6 yıldır oynayanları öldürüyorum. Bu ne? Geber. Abi şu an çıldırıyorlardır. Aa çıktı. <laughs> Ağlayın oğlum. Siz Barış Buray'ı daha bilmiyorsunuz. Eğer Sürgetme HD diye bir profil adı bulursanız vallahi yani kafa tutmayın ona. 6 yıldır oynayanları gebertiyormuş. Öldü. Adam öldü. Kötü. Ezik. Bak. Bak çıktı abi. Ezik olduğunu fark edince çıktı tabi.
Abi ben MVP oldum ha. %100 ben MVP oldum. Allah dur dur. Geber. Allah. Gebertemedik. Git. Ezik. Dur. Burada bir yerlerde adam var. Burada. Lan nasıl vuramadım ben? Aim'im kaydı. Abi aim'im kaydı ya. Aim'im kaymasaydı vallahi vuracaktım. Yalan yok, aim'im kaydı. Aim kaydı. Headshot. Abi bu ne 20'ye 20. Aa, Coalition kazanacak. Coalition kazanacak, izin vermem. The Breach kazanacak çünkü ben proyum. Ve prolara kafa tutuyorum. Ya ben abi nasıl gördün beni? Neyse ben onların base'ine pusacağım abi. Öldü. Öldü. Doğma bölgeleri burası. Bunu fark ettim. Hadi. Deagle al. Deagle sustun no scope. Geberdi. Adamı geber. <laughs> Arkadaşlar şimdi noob gibi davranacağım.
Abi mermim bitti ya. Deagle'ı fazla kullanmayacağım. Hani çok fazla mermisi yok ya. 7 mermiyle bir adam öldürüyorum. Kadir kuruluşuna katıldı. Allah, ora boşlukmuş. Dur. Bekle, takım seçe gelebiliyoruz mu? Dolu. Her yer dolu. Takım seç. Hemen kuruluşuna katılıyoruz arkadaşlar. Hemen. Hemencecik kuruluşuna katılıyoruz. Oyunu bitiriyoruz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ben MVP videodayım. Kanal ne lan? Kanal adı ne? Kanal adı ne? Hemen kanal adını söylesin. Bağla gideceğiz. Dur, ben de videodayım diyelim. Ben de videodayım. Ben de videodayım. Hemen diyelim. MVP Gaming'miş adı. Ben de videodayım diyelim. Kanal adı bunu bana kim diyor? Yok. Barış Buğra Gündüz. Kanal adı Barış Buğra Gündüz. Benimki. Kanal adı Barış Buğra Gündüz benimki. Oğlum mermi parası bitiyor lan. Ne sıkıyor? Hemen MVP Gaming'i takip ederiz arkadaşlar. O da inşallah bize abone olur. Win. Coalition win. Düt. Düt. 3 kere daha beni öldürseler de kazanıyorlarmış. Hiç kimseyi öldürmedim mi? Arkadaşlar normalde ben öldürmüştüm. Konuşmayken.
Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İki el attık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Son ölmeyi de yaptık. Hadi görüşürüz arkadaşlar.